Son olarak tüm gün sizler de hem ekranlarınız başından hem de internet üzerinden hem de katılımcı olarak zirveyi takip ettiniz biliyorum. Ama gelecek seneye ilişkin, gelecek buluşmaya ilişkin hem tema hem tarih bir takım bilgiler de almamız gerekiyor. O yüzden ben kapanış konuşmasını yapmak üzere e-Safe kurucusu ve zirve başkanı Sayın Musa Savaş'ı son olarak kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Sevgili misafirler demek isterdim ama sevgili izleyiciler diyeceğim. e-Safe'in e-Safe Siber Güvenlik Zirvesi'nin dördüncüsünü de bugün tamamlamış olduk. Ve Türkiye'de bir ilki daha gerçekleştirmiş olduk. Hibrit dediğimiz bir modelle karşınızda olduk. e-Safe Siber Güvenlik Zirvesi'nin bu ertelenmiş haliydi. Normalde ayımız Mart'tır. Ve nitekim 5. e-Safe Siber Güvenlik Zirvesi'ni 25 Mart 2021 tarihinde yapacağız inşallah. Dolayısıyla hani şimdiden ajandanıza kaydedin, başkasına söz vermeyin. O zamana kadar da inşallah bu pandemi süreci sona erer. Yine özlediğimiz şekilde, sevdiğimiz şekilde sadece protokol, konuşmacılar, sponsorlar ve gazeteciler değil, hep beraber bir arada oluruz. 4. e-Safe Siber Güvenlik Zirvesi'nin ana teması, 5. e-Safe Siber Güvenlik Zirvesi'nin 25 Mart 2021'deki ana teması Türkiye'nin siber güvenlik yol haritası 2.0 olacak. Orada görüşmek üzere diyorum. Teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Sağ olun.